Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel bir challenge'la karşınızdayız. Tabii ki ben kazanacağım demeyeceğim bu sefer.
Kazanamazsın, mümkün değil.
Arkadaşlar dört, üç, yedi içecek var burada. yedinin sadece birini içiyorum ben normalde.
Evet. <laughs>
Kesinlikle diğerlerini içmiyorum. Sadece favorim Coca-Cola. Onu da inşallah çok çok içince karıştırmam. Rezil olmam.
Oyunumuz şu şekilde: İçecekleri eşleştirebilen kazanacak. yedi tane içecekten en fazlasını tutturan kazanacak. Peki tutturamayan ne olacak Özlem?
Hepsinin karışımından içecek. Zehir zehir.
Hepsinin, evet, karışımını içecek.
Fatih, sana bir soru sorabilir miyim?
Sor Özlem.
Günün sorusu olsun bu arkadaşlar.
Olsun.
Arkadaşlar sormadan önce bir videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın, olur mu? Beğenmişler midir Fatih?
Beğenmişlerdir.
Dur bekleyelim.
Şimdi oh.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hala beğenmeyenler varmış Fatih.
Ben ne yapayım Özlem, daha girmeyecek misin videoya?
Ya içmeyeceğim. Kazanacaktım, kazanacaktım.
<laughs>
Beğenmediniz diye içesim kalmadı.
Tamam, beğendiler beğendiler. Hadi başlayalım.
Tamam. Fatih, neden ben başlıyorum?
Özlem, senin başlama sebebin belli.
Haksızlık.
Hayır, sen sen geçip oturdun oraya.
Haksızlık, sen öğreneceksin.
Sen geçip oturdun. Ben de ne yapayım, tamam dedim, başla dedim yani.
Sen çok akıllısın var ya, kesin kesin yani bilerek başlamadım.
<laughs> Evet, başla.
Ben başlıyorum, tamam hadi.
Şimdi Özlem bir şey diyeceğim bak.
Aa!
İki sefer içme hakkın olsun. Öyle yudum yudum içme.
Oo, olmaz ama.
O olmaz ama.
Sana ne ya, benim tat alma şeyim belki uzakta.
Tamam, hangisinden başlayacaksın? Seç ne istersen.
Ortadan başlayacağım. Ya ortadan. Şu içeceğin tadını hiç bilmem.
<laughs>
İçtin mi sen bundan hiç hayatında?
İçtim tabii ama çok uzun zaman oldu.
Allah aşkına bunun adı ne ya?
O yüzden bakma, neyle olduğuna da bakma, ben de mi?
Powerade ne ya? Powerade ya.
Powerade yani çok herkes seviyor, hadi.
Korkuyorum o gelecek diye.
Evet. Özlem bitirdi, bana kalmadı, bana. Bana kalmadı.
İğrenç meyveli bir şey.
Nasıl yani meyveli? Meyveli bir şey yok ki, almadım hiç.
Fanta mı, Ice Tea mi?
Aa, Ice tea, Ice tea.
Ice Tea. Aa, Allah çok iğrenç, kötü ya.
Evet.
Benim sevmediğim bir şey.
Ice tea burada ne yapıyoruz arkadaşlar?
Fanta mıydı ya?
Eşleştiriyoruz. En sonunda açıp görecek bakalım ne olduğunu.
Fanta ile Ice Tea'de gittim geldim. Bunu içeyim mi?
İç. <laughs> Ne oldu?
Ya iğrenç bir şey. Bu kesin bu mavi su.
Gel, <laughs> mavi su mu? Özlem çok mu kötü tadı?
Ya. Evet, bence çok kötü.
Eyvah. <laughs> Tamam dur.
Çok kötü. İnşallah olur. Gazoz da olabilir şu ama ben bilmiyorum. Ya buydu ya mavi suydu bence.
Evet, mavi suyu da yerine yerleştirdik.
Şuna mı geçtim?
Özlem bir şey diyeceğim. Baktın mı?
Yemin ediyorum ki bakmadım.
Ama niye? Yani neyse tamam.
Yalan söyleme, bilemedim değil mi? Dalga geçiyorsun benimle.
Hayır. Hayır, ben şüphe duyuyorum.
Eğer bilemediysem seni mahvedeceğim.
Özlem şurada ayna falan mı var baktın?
Ha, ne var?
Hadi bakalım. Evet. İçiyor, içti.
Kola bu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Pepsi mi?
İçecekler sıcak.
Evet, ben tam onu diyecektim, yemin ediyorum.
<laughs> Soğuk olsaydı anlardın ama.
Sıcak olduğu için kararsız kaldım bir.
Evet, ne Özlem?
Diğerlerini içip karar verebilir miyim?
Hayır, aa, yok öyle.
Aa, Pepsi diyeceğim buna ya.
Pepsi diyor, evet.
Evet, kola daha keskin olması lazım. Bu şekerli biraz.
Evet, yerleştirdik onu da yerine.
Bak şunu en son içeceğim. Şuradan devam edeyim, ters yüzünden.
Dört tane kaldı Özlem. Evet.
Bu Ice Tea'ydi.
<laughs>
Allah!
Evet. Ben bir şey diyemeyeceğim Özlem.
İyi de ama Ice Tea olduğunu şimdi biliyorum. Bunlardan hangisini seçeceğim belki sonra çıkacak.
Ben bilemem. Bilemem işte. O yüzden birini koymak zorundasın.
O içtiğim Fanta'ydı. Kesin Fanta'ydı. Fanta'yı koy.
<laughs>
Tüh ya, bir var ya, tahmin ettim biliyor musunuz? Dedim o Fanta veya Ice dedim. Allah beni ne yapmasın.
Evet, koydum. Hadi bakalım geriye üç içeceği kaldı Özlem'in. Onu içiyorsun.
Ah!
<laughs> Ne oldu?
Bu ne ya? Yine meyveli bir şey.
Bilmiyorum. Hangisini içtin?
Soda meyveli mi?
Hangisini içtin sen?
Şunu.
Bir daha içsene bir. Ne olur iç bir daha bir.
Hayır içmem. Hayır içmem.
Ya bak tadına bak.
Çok kötü.
Nasıl kötü?
Ay meyveli, çok meyveli, tatlı.
Çok meyveli bir de. Yani gerçekten Özlem senin ağız tadında bir sorun var.
Vallahi. <laughs>
Gerçekten sorun var. Bir daha iç bakalım. Bir meyveli dedi arkadaşlar.
Berbat. Bu soda meyveli mi sade mi bakacağım ama haksızlık yani.
Sade.
Sade mi?
Sade.
Tamam bunu koy. Hiçbirini bilemedim. Kesin bilemedim.
<laughs>
Kesin bilemedim. Ama sodayı da bilirim yani.
Evet.
Düz sodayı da ya.
Bence de. Evet, şimdi iki tane kaldı Özlem.
Gazoz.
<laughs> Ne oldu? Gel buraya gel, ne oldu?
Niye gazozdu bu?
Nereden biliyorsun tadını?
Gazoz çünkü.
Evet, evet. <laughs> Şimdi Özlem neyi koyacaksın onun karşılığına?
<laughs> Burada kola mı var Allah aşkına söyle.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ya niye söyleyeyim ne olduğunu?
Tamam sodayı koyacağım. Yani değiştirebiliyor muyum?
Hayır tabii ki.
Ama işte bu haksızlık.
Değiştirsen zaten anlamı kalmaz.
Biliyorum ama.
Hayır. Evet.
Pepsi.
Hangisi?
Bu. Kola değil bu.
Gerçekten mi?
Yani ya sıcak diye ya da kola değil bu. Gitti kola koy. Ben kolayı hiçbirini bilemedim.
Evet, en çok.
Kaldırayım mı?
Hayır dur, kaldırma dur. Kolayı koyacağım daha dur.
Kaldıracağım, ne yapacağım?
Koy kolayı, ben kaldıracağım ama, tamam mı?
Özlem, finale geldik. Dur, çok merak ediyorum ne cevap vereceksin gerçekten. Ah, ağız tadına çok hayran kaldık hep beraber.
Hiçbirini bilemedim değil mi? Ya benim ağız tadım falan yok zaten de ama kolayı bilemedim. Gerçekten bilemedim. Çok sıcak çünkü yani içecekler berbat. İnsan bir soğutur da koyar ya.
Özlem sıcaktan gözün aktı.
Tam da sıcak sıcak hamam suyu gibi hepsi.
<laughs>
Kaldırıyorum.
Kaldır yavaşça, kaldır Özlem, dökmeden yavaş yavaş kaldır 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 kaldır.
Rezil oldum.
Yana koy şimdi. Evet. <laughs>
Ya ben anladım dedim ya sıcak diye bu Pepsi diye.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Sonradan anladım. Dur.
Ya
Bir dakika, bu ne? Fanta'yı karıştırdım. Doğru.
evet.
Biliyordum. Ice ile Fanta'yı karıştırdım. Allah beni. Gazozu. Bir dakika, ne yaptım ben? Bu gazoz dedim en sondakine de.
Özlem.
Bunu bildim. Bunu soda diyemeyi.
Özlem.
Bunu hiç anlamadım ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane bile tutturamadın. Kolayı dahi tutturamadın.
Hiç mi tutun?
Hiç tutturamadın. Yani benim de hiç tutturmamam lazım. Dur hadi sıra bende bakalım.
Ya oynamıyorum ben. Sen kesin tutturacaksın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben şimdi içeceklerin yerini kendim istediğim gibi değiştirdim.
Ta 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 tam.
Fatih.
Değiştirdiğinde ne oldu? Hepsini bileceğim.
Ya var ya arkadaş, gerçekten çok zor.
Bu damak var ya, bu damak.
Ben hiçbirini içmiyorum ki, o yüzden bilemedim.
<laughs> Ağzının tadını olmadığı cümle alem gördü Özlem.
O yüzden bilemedim.
Yapacak bir şey yok.
Gördü mü?
Gördü.
Yanlış görmüşlerdir.
Hayır. Hiçbir şey yapmıyorum.
Komplo kurdun sen bana.
Başlıyorum. Hangisi? O piti pi o piti piti. Şundan başlayayım. Evet.
Başla hadi. Hadi başla.
Burada başladığın şey çok önemli biliyor musun?
Evet, o da çok önemli.
Ben onu fark ettim.
Aynen öyle. Başla hadi.
Şans yani, şans.
Tamam hadi.
Hepsinden içsem Özlem.
Ha oldu. Bana izin verdin mi? <laughs> Yeter, şişeyi bitirdin ya.
Tamam, bu Coca-Cola. Al Özlem.
Tamam. Devam et.
Evet, Coca-Cola'yı çok net bildim tadını. Ee, hangisini, hangisini içtim?
Çok net.
Şu.
Gerçekten.
İçeyim mi?
Hı hı, iç. <laughs> Pepsi.
Pepsi. Evet. Ay.
Ben koyayım, sana ne oluyor ya?
<laughs> Özlem sinirlenmeye başladı. Eğer sinirlenmeye başladıysa arkadaşlar çok güzel bildiğimi düşünüyorum.
Aa, sinirleniyorum. Hadi başla, tamam.
ikide iki yaptım.
Tamam.
Ama emin değilim yani. Emin değilim.
Tamam. Hani çok net biliyordun?
Özlem yüzüne bakayım bir. Neden böyle bir kızardın falan?
Ya <laughs> hiç alakası yok, hadi.
<laughs> Evet, şimdi bundan başlayacağım.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
yedi gün. Al Özlem, al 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 Özlem. Sana bir şey söyleyeyim mi ya?
Söyle.
Yok yedi gündü, yedi gün. Ya Niğde miydi bu bilemedim ama yedi gün.
Kararını ver. Hadi çabuk son kararını ver bir dahakine geçmeden.
Nasıl yani, verdim ki kararımı artık değiştiremem.
Tam yedi günse tam devam et o zaman.
Devam. Özlem ne oldu? Ses tonun falan değişti böyle bir.
Bir şey olmadı, devam et ya.
Bir böyle bir.
Sen niye benimle <laughs> uğraşıyorsun? İçine baksana sen.
Hangisini içmemişim acaba? Acaba bunda ne var?
İki, üçü içmedin. Dördü de içmedin. Hı, iç onu.
Evet, bunu biliyorum. Bu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gurmeyim ya ben. Bence bak buradan firmalara söyle, söylüyorum Özlem.
Evet, hiçbir firma bize bulaşmasın, kendine yazık etmesin.
Beni seçsinler. Beni seçsinler, ben tadayım. Bana getirsinler numunelikler falan.
Tabii hayatın yemek yemek, doğru.
Şimdi Ice tea kaldı. Soda kaldı. Niğde gazoz kaldı.
Evet.
Hangisi bu, bu, bu. Şimdi bunlar kaderimi belirleyecek.
Evet. Evet.
Ya şundadır ya bunda.
<laughs>
Helvacının kızında.
Hadi. Hı, iç onu.
Şundan başlayayım. Niye şunu dedim?
Tamam.
<laughs>
İç, iç, iç. Çabuk, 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 çabuk.
Yani bir şey söyleyeyim mi Özlem?
Hmm, söyle.
Gerçekten ben gurmeyim. Sonradan gurme olabilirim bak.
Nasıl bir gurmesin?
Ama gerçekten gurme.
Nasıl ya? <laughs>
Al bunu de koy oraya. <laughs> Evet. Sıra ne kaldı? Şunla şu mu kaldı Özlem?
Evet, aynen. En baştakiyle dördüncü.
Evet. Zaten sodayı bileceğime göre soda benim işim yani.
Evet, yedi yirmi dört soda içen bir insana sodayı sormak nasıl bir fikir?
Evet, soda.
Neden benim sevdiğim içecekleri koymadın peki?
Soda, soda.
Ha?
Özlem ben bunların hangisini içiyorum? Bir söyler misin?
Hepsini biliyorsun. Daha önce içtiğin içecekler.
Daha önce Özlem yani daha.
Tamam, iç sonuncuyu da iç. Baştakini iç, çabuk iç. Çabuk iç, oynama. Tamam, zaten mecbur onu ice tea koyacağım.
Evet, bu zaten yüzde yüz doğru. Yani yüzde yüz. Hatta sana söyleyeyim bir milyonda bir milyonda. Dur, ne yaptın? <laughs> Ana!
Sinir oldum sana.
Kolayım bilemedim.
Evet.
Ama bir dakika, ben ondan çok emindim. Demek ki o yüzden Pepsi daha kaliteliymiş.
Ya bir git şuradan ya.
Gerçekten bak daha.
Hayır, sıcacık çünkü anlaşılmıyor.
O zaman bir tek Pepsi'de ya arkadaşlar bir tebrikleri alabilir miyim be? Bir tebrikleri alabilir miyim lütfen?
Tebrik falan yok, tebrik falan yok, tebrik falan yok. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Hiçbir yere ayrılmayın çünkü cezası var.
Bu kadar.
<laughs> Cezasını çekeceği için çok net biliyor.
Hayır.
Şimdi Özlem bir, bir hadi bir cezası ya, bir bardak getir hadi be. Hadi bir bardak getir, bir karıştıralım bunu.
Getirmem. Hayır, kendi ellerinle bunu kendine yapma. Arkadaşlar şimdi.
Neden Özlem sen yapıyorsun o karışımı?
Fatih, çünkü sen koyarsan önce bir şunları bir çekelim. Bunlar ikincileri ve açılmamış olanları.
Evet, açılma istiyorsa açılmış olanları da karıştır sen.
İnşallah zehirlenmem Fatih. Akşam hastaneye gidelim.
Bir şey, hiçbir şey olmaz.
Şu pandemi döneminde şu yaptığına bak.
Hadi karıştır karıştır Özlem, karıştır hadi.
Koronavirüs var.
Hepsini karıştırıp içeceksin. Oo Özlem karıştır. Ha tamam. Evet, ondan da dök. Tamam tamam. Çok aşırı sevdiklerinden çok fazla dökmezsen senin. Tamam tamam, yeter yeter.
Aynı elimin ölçüsünü biliyorum.
Yani ölünü, elini, ö, ölünün elçisi, elinin ölçüsü Özlem. <laughs> Ters söyle.
Ölünün elçisi ne ya?
<laughs> Özlem hadi Powerade'i de dök.
Tövbe estağfurullah. Onu dökmeyeyim ne olur.
Yedi gün. Hayır, Powerade. Niye Powerade dökmüyorsun?
Ya iğrenç.
Özlem, mavi en sevdiğin renk senin.
Rengine bir bak. Hayır, içecek mavi mi olur ya?
Evet, bundan sonra maviyi sevmiyor Özlem. Evet. Dök dök dök. Aynı, tamam hadi. Hep beraber içtiğini görmek için sabırsızlanıyoruz.
Gerçekten bir tane pipet alabilir miyim?
Gerçekten alabilirsin bir tane pipet.
Gerçekten bunu benim içmemi şey yapıyor musun? Görmeni engelliyor musun?
Evet vallahi yarısına kadar içeceksin. Yoksa ko- konuşmayız yani.
Yarısını <laughs>
Ceza olmaz, yoksa ceza olmaz. Herkes bekliyor. Evet Özlem, yani bence yapabilirsin. Hadi hep beraber izliyoruz.
Fatih.
Karıştır karıştır karıştır. İç, göreceğiz. Görmüyoruz pipetten gittiğini. İç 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 iç. Özlem bardaktan azalmıyor. İç. İç iç. <laughs> Ya ne yapıyorsun, saçmalama. Yut. Hayır, yutar mısın onu? Ne yaptın? Allah gitti arkadaşlar, videoyu kapatmak zorundayım. Bu, bu şeylere maruz kalmayın siz.
Ya iğrenç ya, iğrenç ya.
Ama içmedin.
Meyveli ya.
İçmedin ama. İç. Arkadaşlar cezasını çekmedi. O yüzden ne?
Hmm. Çok içtim.
Ya ne içtin? Karavanın arkasında kaldı her şey yani.
Vallahi içtim ya. Öf.
İğrençsin. Kapatıyorum ben videoyu.
Tamam tamam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Buraları izlemeseniz de olur.
Böyle bir tat yok ya. Vallahi yok ya.
Hoşçakalın. Bay bay.